Bu festivalin amacı kültür ve sanatı oluşturmak, yaygınlaştırmak ve kitlelere taşımak. Aynı zamanda tabii ki kentimizin hem kültürel yaşamını hareketlendirmek hem de turizm alanında da gerçekten önemli bir katkı koyabilmek. 35 yılda çok yol kat ettiğimizi düşünüyorum. İzmirli izleyicinin artık bir festival beklentisi olduğunu düşünüyorum. Festivaller kenti İzmir diye bir slogan atmıştık biz geçtiğimiz yıllarda ve bu slogana da artık bu kentte uyuluyor. Onun için de çok mutluyuz. 35 yıl önce ilk kez Efes gibi antik bir kentte bu etkinlikleri başlatan vakıf biziz. Ve bu tarihi mekanların çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Kentimizin tanıtılması için çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve kente de orada yapılan sanatsal etkinliklerle çok daha fazla ilgi çekebileceğimizi düşünüyoruz. Londra'dan bir büyük Boeing uçağın sadece İzmir Festivali'ndeki Tolga Kaşif'in Queen Senfonisi'ni dinlemek üzere Efes'e geldiğini biliyoruz. Bunun dışında Viyana Filarmoni Orkestrası için bir büyük kruz gemisinin Efes konserine geldiğini de biliyoruz. Hatta yaklaşık 2000 kişilik mekanda 1700 kişisi bu kruvaziyerden gelen izleyiciydi, turistti. Dolayısıyla bunun kente katkısı olduğunu düşünüyoruz. Açılışımızı bu akşam İzmir'imizin orkestrası, İzmir Devlet Senfoni Orkestrası ile yapıyoruz. Ve bu yıl İzmir 100. yıl, ikinci 100. yıl konseptini işliyor kent olarak. Ve biz de beste yarışmamızın ilk birincisi Hasan Uçarsu'nun İzmir, Güzel İzmir diye bizim ısmarladığımız bir eserle açılışı yapıyoruz. Yine aynı zamanda İzmirli olan Adnan Saygun'un burada İzmir'de hiç seslendirilmemiş 3. senfonisini de seslendirerek bu akşam İzmirlilere 2. yüzyılımızda ithaf ediyoruz. Biz bütün İzmirlileri gerçekten festivalimizin bir parçası olarak görmek için bekliyoruz ve her yıl daha iyisini üretebilmek için çabalıyoruz ve çabalamaya devam edeceğiz.
İlk defa İzmir'de prömiyeri yapılan Adnan Saygun 3 Ton Senfonisi'ni dinlemek için geldim. Önceki festivallere ve aynı zamanda da İzmir Senfoni'nin hemen hemen her konserine düzenli geliyorum. Seyirci açısından birazcık geriye gidiyor gibi geliyoruz. Bunun pandemiyle etkisi olabilir ya da bazen biraz daha politik olmak istemiyorum ama yani kültür politikalarının biraz eksikliğiyle ilgili olabilir. Dünyanın hiçbir yerinde bu kadar iyi sanatçının bir araya geldiği, iyi müzisyenlerin bir arada gelip çaldığı bu tür eserleri bu kadar ucuz fiyatlara dinlemek mümkün değil. Dinleyemezsiniz. Hatta dinlemeyi bırakın, yani önden geçemezsiniz. Yani burada bence çok büyük fırsatlar kaçırıyor İzmir seyircisi.
Güzel İzmir'imizin en güzel olaylarının başında gelen bir kültür sanat festivalimizin açılışı. O sebeple çok mutluyuz. Pandemiden dolayı da yapılamamıştı. Bütün sanatseverler, bütün İzmir sevenler bir araya geldik ve bundan dolayı da Gürer Aykal yönetiminde bir konserin olması bizi çok mutlu etti. Onu izlemeye geldik. Eminim herkes çok mutlu olacaktır. İzmir'i çok yansıtan bir şey bu. Ben her türlü müzik dinlerim. Müzikten çok buranın genel havası ve zaten hani yani klasik müziğin de yeri ayrı. Her türlüsünden hoşlanırım. Hani belli şeyler dışında diyelim. O yüzden çok memnunuz yani. Çok teşekkür ederiz.